Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Bugün senin için nasıl bir video hazırlayacağım arkadaşım? Aklındaki gereksiz mendebur bugün ne hissediyor? Senin için neler düşünüyor ona bakacağız. Yoğun istek oluyor bu soru üzerine. Açılıma geçmeden önce kısa bilgilendirme yapacağım. Kolyelerimiz ve mumlarımız hakkında çokça sorular soruyorsunuz. Phoenix kolyesi maalesef ki onu her isteyene satamıyoruz. Çünkü kolyenin özelliklerinden en önemlisi kolye kendisi kendi sahibini seçiyor. Eğer senin enerjinle uyumlu değilse senin enerjini hiçbir şekilde sahiplenmiyor ve maalesef ki sahiplenmediği enerjilere de iyi gelmeyeceği için satış yapamıyoruz o şahsa onu. Phoenix kolyesinin özellikleri çok fazladır. Bilgi almak isteyenler WhatsApp hattı üzerinden bilgi alabilirler. Şirinlik kolyeleri hem kadınlar hem erkekler için geçerlidir. Hayatında birisi varsa onun sana daha sıkı bağlanmasına yardımcı olacak. Hayatında birisi yoksa hayatına ciddi partnerlerin gelmesinde yardımcı olacak. Zaten tılsımın özelliklerinden birisi de o. 7 kilit koruması ömürlük korumalar olarak geçiyor arkadaşlar. Çok güçlü korumadır. Kaybetmediğin süre içerisinde sana hizmet etmektedir. Ama bu tılsımların hepsinin temel özellikleri senin dışında kimsenin ona dokunmaması gerekiyor. Çünkü kolye senin dışında kimseyi tanımıyor. Stoklarda bulunmamaktadır. Şahsa özel hazırlandığı için enerji özel olarak kodlanıyor. O yüzden de sipariş alındıktan sonra kolyeler hazırlanmaya başlanıyor. Yedekli koruması seni her türlü sihirden, büyüden, nazardan, negatif enerjilerden korumakta ve anında geri çevirmektedir. Ay taşı kolyesi sadece kadınlarımız için geçerli bir kolye. Eril enerjini minimuma indirerek dişil enerjini maksimuma çıkarıyor. Ve tabii ki karşı cins için sen çok çekici, çok muazzam bir kadın haline geliyorsun. Mumlarımız hakkında bilgi verecek olursam, mumlar acil yardım gibi düşünün. Para mumu, bağ kesme, aşk mumu, kısmet açma vesaire bunun gibi mumlar mevcut. Bırakacağım WhatsApp hattı üzerinden ya da Instagram sayfamızdan detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar beğenide, yorumda, etkileşimde aktif olarak daha çok aktiflik yapmanızı istiyorum sizlerden ve her seferinde emeklerimize karşılık olarak beğeniler yapan, yorumlar yapan, paylaşımlar eden arkadaşlara özellikle teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, şimdi arkadaşım arkana yaslanıyorsun, çayını kahveni alıyorsun. Bir bakalım. Öncelikle bir karakter analizi yapalım. Biliyorsunuz sayfamızı özel olarak karakter analizi yapıyoruz. Kolektif açılım olduğunu unutmuyoruz. Karakter analizi sana uyumlu değilse o zaman zorla üzerine çekmiyorsun bunu. Bakalım. Kimsin?
Şimdi, evet, kim geldi buraya? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Kesinlikle buraya gelen saf bir insan değil. Saf, saftirik bir insan kesinlikle yok burada. Hangi anlamda? Bu insan hain bir insandır diyemem ama hainlik yaparsan seni çok güzel aynalayabilir. Yani aynısını sana yapabilir. O potansiyel onda var. Senin silahınla seni vurabilir. Yani o şeyleri bekle ondan. Doğuştan burada savaşçı birisi var. Arkadaş canlısıdır. Böyle arkadaş ortamının en sevileni, en canlısı, şen, şakrak, gezmeyi, eğlenmeyi seven birisi burada var kesinlikle. Bunun dışında neden bahsediyor kartlar arkadaşım? Evet, sevgisi var ama dozunda kullanmayı seviyor. Çok fazla böyle sevgi konularında açılan bir şahıs yok burada. Kadınsa izleyen bunu özellikle. Burada güzel ve bakımlı, çekici bir kadın söz konusu. Ama biraz mesafeli, soğuk. Çok fazla böyle kendine yaklaştırmıyor. Yani bakıyor, bakarsın ona güzeldir ama uzaktır. Çok fazla öyle yaklaştırmaz kendisine insanları. Erkekse izleyen burada ağzı çok güzel laf yapan erkek var bir kere. Yani kendisi yakışıklı mı, karizmatik mi, değil mi bir şey diyemem. Ama kesinlikle ağzı çok güzel laf yapan bir erkek var. Ama en kötü taraflarından birisi de bu erkeğin şıp sevdim, şıp unuttum bir enerjidedir. Genelde bu erkekler biraz narsistik huyları var bunların. Yani istediğini elde edinceye kadar biraz o narsist huylarını kullanabilirler. Yani taktiksel insan daha çok buraya geldi. Burada yani sen ona ne sunacaksan sana aynısını sunacak. Sen ona nasıl geleceksen sana aynı şekilde adım atacak. Yani tepki, etki mi, etkiye tepki mi artık öyle bir şey diyelim burada var. Ama bunun yanı sıra ne olursa olsun, hatta bütün bu saydıklarımla birlikte bu insanın bir de şöyle bir tarafı var. Aziz enerjisi şundan bahsediyor. Kesinlikle bu insan kendini zeka konusunda geliştirmiş. Sözü geçerli bir insan olabilir. Öğretmenler burada daha çok söz konusu olabilir. Belki kendi çevresinde sözü, lafı geçerli, nasihati dinlenen, yanına nasihat almak için gelinen önder bir insan olarak yani gözüken bir enerjisi var burada. Yani sıradan bir insandır. Yani ne bileyim ondan nasihat alsak da olur ya da olmaz değil. Öyle birisi değil bu. Burada bir önder var diyebiliriz. Yani özellikle akıl verme konularında, öğretme konularında.
Evet, kendini tanıdıysan kesinlikle Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam ediyorsun. Şimdi ne dedik? <laughs> Konumuz neydi yine? Dur bakayım. Neydi konumuz? Evet, senin o mendebur. O şu an mendebur şu an nasıl değil de o şu an ne hissediyor? Bazen unutuyorum başlıkları. Kısa olarak onun da bir özetine bir bakalım. Kim o? Hı. Oy, bu ne? Çok tuhaf enerjiler geldi buraya, biliyor musun? Şimdi neden bahsediyor? Bak. Özellikle burada gerçek anlamda bir narsist var. Yani narsist tarafları çok fazla bu insanın. Kötü alışkanlıklar da olabilir, bir şeylere bağımlılığı da olabilir bu insanın. Bir şeylerden asılı, bağımlı bir durumda da olabilir. Ama bir taraftan da aile canlı bir tarafı var, işkolik bir tarafı var, kendini geliştiren bir tarafı var. Kendi şansını arama çabasında olduğu bir enerjisi de var. Evet, ağzı güzel laf yapan bir enerji geldi buraya. Çapkın, karizmatik tarafları da çok fazla var. Ama bu sadece aşk meşk insanı değil. Burada bir taraftan onun mantıksal birisi. Aynı zamanda şundan bahsediyor. Geçmişinde bu insan ihanete maruz kalmış olabilir. İhanete uğramış olabilir. Özellikle evli olup da evlilikte yani ihanete uğramış olabilir bu insan. O yüzden de karşı cinse karşı çok fazla güveni yok bunun. Hemen ondan bahsetti. Ben çok sevdim zamanında, yandım. Şu anda benim çok fazla güvenim yok dedi. Karizmatik, evet, çekici tarafları var. Özellikle cinsel anlamda potansiyeli yüksek insanlar burada söz konusu olabilirler. Cinsellik konusunda yani partnerini kendine bağlayabilir, bağımlı hale getirebilir. Yani bu konuda kendini üst seviyede gösteriyor şu anda bize. Ama tabii ki mantığı hiçbir şekilde bir kenara bırakmıyor. Mantık cepte. Şu anda mantık dışına çıkmak istemiyor. Aynı anda da burada nasıl bir insan var? Hem mantık şu anda çerçevesini düşünmeye çalışıyor. Bir taraftan da karizmasını da konuşuyor. Bir taraftan da sevgiye çok ihtiyacı olduğunu söylüyor. Okey. Şimdi aklındaki ben de burada tanıdıysan, evet Phoenix, o benim veremli Beşir dediysen o zaman bakmaya devam ediyoruz. Aha da senin bu veremli Beşir şu anda ne hissediyor? Bir bakalım.
Şu anda çok yalnız olduğunu söylüyor. Yalnız olduğunu söylüyor. Ama bunu saklıyor. Bu çıkan kişi kim? Açılımı izleyen kişi mi? Evet. Özellikle şu anda ayrıysanız o zaman sana şunu söylemek istiyor. Ne hissediyor? Ben diyor ondan bir sürelik uzaklaştım. Uzaklaştığım zaman başka insanlarla bir şeyler denedim. Bunu kendim için yaptım. Denedim. İstedim ki onu unutayım ama kimse onun yerine geçmedi. Geçemedi. Seçimler yapmaya çalıştım ama olmadı. Evet, burada üçlü ilişkiler kesinlikle konuşmuş. Sonra yeniden ona döndüm. Ya da dönecek. Dönmediyse dönecek. Döndüm. Çok büyük tekliflerle gelecekti buna. Ya da geldi. Bak bu ya olmuş artık. Birçoğunuz burada bunu artık yaşıyorsunuz. Yaşamış olabilirsiniz ya da eli kulağındadır, yaşayacaksın. Yaptım diyor bunu ama büyük diyor teklifler yapacaktım. Ama bir anda geldiğimde ben büyük bir yalanla karşılaştım. Ne gibi? Onun bana çok güçlü bağlı olduğunu düşünüyordum ama burada yanılmışım. Benim yokluğumda farklı kişilerle buluştuğunu duydum. Biraz bazı şeylere geç kaldığımı, mal gibi çok beklediğimi anladım. Ve şu an için tedirgin bir enerjideyim. Bu tedirginlik benim uykularımı da kaçırıyor. Nedir onun uykularını kaçıran? Başka seçimlerinin olması senin. Başka birilerine bakman. Sen yoktun, ben başkasını değerlendirdim demiş olabilirsin. Ya da diyeceksin. Yani bu yakın zamanda yaşanacak. Bir anda sanki diyor bütün benim hayallerim suya düştü. Kafamda kurduğum o senaryonun hepsi suya düştü. Yani ben onun hayatında çok önemli bir yere sahip olduğumu düşünüyordum. Ama dönüp geldiğimde hiç de o şeyle karşılaşmadım. Tamamen farklı bir manzarayla karşı karşıya kaldım. Meğerse o ben diye olan ben sayfasını kapatmış. Kendine yeni bir sayfa açmış. Şu anda onu kıskanıyorum. Kafam çok karışıyor. Aslında zamanında empati yapmadığım, kibirimi konuşturduğum için de kendimi çok kınıyorum. Ama yine de ona karşı duygularım var. Bir şekilde ne olursa olsun onun hayatının bir kenarında, bir köşesinde olmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü ona karşı duygularım var. Yani yeniden ondan uzaklaşırsam ben de kırmızı donumda depresyona gireceğiz dedi. Şu anda ayrıysanız yani ilerleyen zaman içerisinde bu şeyleri bu insan yaşayacak, yeniden bir adım atacak. Başka ne hissediyorsun? Açılımı izleyen kişi hakkında konuş.
Ben de ona bağımlıyım yani. Bağımlıyım, ona karşı sevgim var. Uzaklaşsam da ben onu unutamıyorum. Aslında kalbimin derinliğinde onunla çok güzel şeyler düşünüyorum. Ama o eski o değil. O eski o değil. Bu gidişlerden sonra o çok değişti. Şu an soğuk ve mesafeli. Uzak. Ama yine de ona karşı sevgim var. O bana sevgi vermese dahi. Düşünüyorum ki kader bizi yeniden bir araya getirdi. Evet, başka şeyler denedim ama olmadı. Onların geçici olduğunu anladım. Yani burada hiçbir manipülasyon falan, taktik maktik işe yaramadı. Nereye gidersem gideyim Zelişko'yu özlediğimi anladım. Benim soğukluğum da hiçbir halta yaramadı. Sadece kendimi mutsuz ettim bu durumla. Başka bir şey yok. Şu anda tek çareyi onunla iletişime geçmekte görüyorum. Tek çareyi onun başka seçim yapmamasını. O kadar çok diyor içimden dua ediyorum, istiyorum, yalvarıyorum ki aslında onun hayatına kimse girmesin, başka bir seçim yapmasın. Yani bir şekilde onun hayatında kalmak istiyorum dedim. Niye bu kadar ısrarcı bir bakalım. Aslında niyesini söyledi de işte sevdiği için. Ama yine de bir zorlayalım. Niye? Bunda niye olacak yani? Çünkü neden? Onunla dedi bir hayat kurmak istiyorum. Gerçekten o benim hayatımda çok önemli bir yere sahip. Onunla tamamlamak istiyorum. Ve onun ne kadar önemli bir insan olduğunu anladım. Benim için ben onun yerini kimseyle dolduramadım. Ve onun yokluğu benim için gerçekten çekilmez. Ben çünkü hayatımı değiştirmek istiyorum ama onunla değiştirmek istiyorum. Onun benim hayatımda olmasını istiyorum. Uzaklaştığım zaman hep onunla olan zamanlarımı hatırlıyorum. Anılarımız aklıma geliyor. Geçirdiğimiz güzel mutlu anlar aklıma geliyor. Ben onsuz çok mutsuz hissediyorum kendimi, dedi. Peki. Kartlardan sana tavsiye. Daha ne desin kartlar? Siz bu insanla ikiniz birlikte çok güzel bir hayat birliktelik kurabilirsiniz dedi arkadaşım. Eğer denersen ya da bu insanı seçersen yani pişman olmazsın, öyle diyeyim. Pişman olmazsın. Tabii ki iki tarafta biraz manipülatif olabilir. Ama onun şu an en şiddetli korkusu, en büyük korkusu senin onu değil de başkasını seçeceğin düşüncesidir. Diyelim ki sen bunu seçmeyi tercih ettin. Kesinlikle çok mutlu olma şansınız var sizin. Düşündüğünden çok iyi olabilir. Evet, bugünkü açılımımız bu şekilde oldu. Umarım sana yardımcı olabildim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum.